Birinci sorumuzu okuyalım. Yukarıda numaralandırılmış kartlardan hangilerinin üzerinde yazan cebirsel ifadelerin ortak çarpanı a artı ikidir? Cebirsel ifadeleri tek tek inceleyelim. Birinci cebirsel ifademize bakalım. Birinci cebirsel ifademiz a kare eksi dört. Bu ifade iki sayının kareleri farkının cebirsel ifadesine uyuyor. Zira a kare eksi dört dediğimiz sayı ikinin karesidir. O halde biz bu ifadeyi a eksi iki çarpı a artı iki şeklinde yazabiliriz. İkinci özdeşlik durumumuza bakalım. iki a artı iki ifadesinde sadece ikilerin ortak olduğunu gördüğümüz için iki parantezine alıp geriye a artı bir kaldığını söyleyebiliriz. Üçüncü özdeşlik durumumuza bakalım. A kare artı dört a artı dört ifadesinde aslında a karenin a'nın karesi olduğu, dördün ise ikinin karesi olduğunu biliyoruz. A ile ikinin çarpımının iki katının dört a yaptığını görüyoruz. O halde bu iki sayının toplamının karesi açılımını veriyor. O halde a artı ikinin parantez karesidir diyebiliriz. Dördüncü ifadeye bakalım. Dördüncü ifadede ise a kare eksi dört a artı dört ifadesinde yine üçüncü örnekte olduğu gibi bu bir özdeşlik açılımı, iki sayının farkının karesi özdeşliğinden a eksi ikinin karesidir diyebiliriz. Burada soruya dönecek olursak cebirsel ifadelerin ortak çarpanının a artı iki olduğunu hangi şıkta gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bakın birinci e, ifadede a artı iki çarpanı var. Bir de üçüncü ifadede a artı iki çarpanı var. Yani doğru cevabımız Adana'dır diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi üç A B kare eksi on iki A cebirsel ifadesinin çarpanlarından biridir? Baktığımızda üç A B kare ifadesinde B karenin B çarpı B yaptığını söyleyebiliriz. Eksi on iki A. Peki üç çarpı A çarpı B çarpı B eksi on iki dediğimiz sayının da üç çarpı dört olduğunu söyleyebiliriz. Ve şimdi ortak çarpanları bulup parantezine alalım. üçler ortak ve A sayısının da yine ortak olduğunu görüyoruz. Parantezine alacak olursak geriye B çarpı B yani B kare eksi dört gelmiş oldu. Peki B kare eksi dört ifadesi hala çarpanlarına ayrılabilir pozisyonda. Zira bu iki sayının Kareleri farkı gibi düşünelim. O halde biz bunu üç çarpı a çarpı b eksi iki çarpı b artı iki formatında yazabiliriz. Sorularda çarpanlarından birini sormuş. Dikkat ederseniz b artı iki çarpanlarından birisidir deyip cevap Denizli'dir diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. İki terimin farkının karesi bu iki terimin kareleri toplamı ile bu iki terimin çarpımının iki katının farkına eşittir. Bakın buradaki ikinci özdeşliğimizi görüyorsunuz. Yukarıda verilen A B C D karesinin alanı verilmiş. Soruda bizden çevresini istiyor. Öncelikle bu karenin bir kenar uzunluğunu bulmaya çalışalım. Alanı verilmişse, peki alanı a kare eksi on dört a artı kırk dokuz ifadesi a karenin a'nın karesi olduğunu, kırk dokuzun ise yedinin karesi olduğunu biliyoruz. Peki a ile yedinin çarpımlarının iki katı on dört a yapıyor dikkat ederseniz. O halde bu yukarıda verilmiş olan özdeşliğe uygun. Yani biz bunu şöyle yazabilmeliyiz. A eksi yedinin karesi şeklinde yazabilmeliyiz. O zaman a eksi yedi diyebiliriz demek ki biz bu karenin bir kenar uzunluğuna. Peki bir kenar uzunluğu a eksi yedi ise çevresi bu kenardan dört tane olduğu için dört çarpı a eksi yedidir. Peki dördü parantez içine dağıtalım. dört a eksi yirmi sekiz bizim doğru cevabımızdır. Yani doğru cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen cebirsel ifadenin çarpanlarından biri değildir? Şimdi yukarıdaki ifadeyi yazıyorum. dört a kare b kare eksi on a b kare artı a kare b kare. Bunu yazdık. Şimdi dikkat edersek bu ifadede ortak olan terimler var. Ortak olan terimleri bulmak adına ben görebildiklerimizi çarpanlarına ayırayım. Yani dört dediğimiz sayıyı iki çarpı iki şeklinde yazayım. A kare dediğimiz sayı a çarpı a. B kare dediğimiz sayı b çarpı b. Eksi on dediğimiz sayı iki çarpı beş. A, B kare dediğimiz yerine b çarpı b yazdım. Artı a kare yerine a çarpı a, b kare yerine de b çarpı b yazdım. Peki, bütün ifadelere dikkatinizi çekiyorum. Bütün ifadelerde ortak olan bir sayı var mı? Ona bir göz atalım. A'ların ortak olduğunu görebiliyorum.
B'lerin ortak olduğunu görebiliyorum. Bakın A ortaktı, B ortaktı. Ee, yine bir B çarpanının ortak olduğunu görebiliyorum. Peki geriye kalanları yazalım. Geriye kalanlar e, iki çarpı iki yani dört. bir A kalmış burada. Burada iki çarpı beş on artı burada ise yalnızca A kalmış. Evet. Baktığımızda bu ifadede A çarpı B çarpı B çarpı parantez içerisinde dikkat edin dört A artı A var yani beş A eksi on. Peki parantez içerisindeki bu ifade acaba beş parantezine alınabilir mi? Alınabilir. O zaman beş parantezine alacak olursak A eksi iki gelmiş oldu. Bakın ifademizin bütün çarpanlarını bulduk. Çarpanlarından biri değildir ifadesini kullanmış soru. Çarpanlarımızda beş var mı? Var. O halde bunu eledik. A çarpı B var mı? Bakın var. B kare var mı? Çünkü B çarpı B B kare yapacak. Var. Fakat A karenin olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, beşinci sorumuz. Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği cebirsel ifadenin çarpanlarından biri x eksi üçtür? Aral'ın söylediğine bakalım. Aral demiş ki iki x artı altı. iki parantezini alırsak x artı üç. Peki Aral'ın söylediğinde x eksi üç çarpanı yok. O zaman Aral'ı kabul etmeyeceğiz. Peki e, Beyza'nın söylediğine bakalım. Beyza e, üç x kare eksi dokuz x demiş. Bu ifadede üç x ortak çarpan. O halde ortak çarpan parantezini alırsak x eksi üç gelmiş oldu. Dikkat ederseniz burada x eksi üçü yakaladık. Demek ki Beyza'nın söylediği doğruymuş. Diğer kişilerin söylediğine bakmaya gerek duymadık. Evet, altıncı sorumuz. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Yukarıda verilen dikdörtgensel bölgenin alanı iki x kare eksi elli olduğuna göre K L uzunluğunun santimetre cinsinden değerini gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda verilen bilgiye göre alanı veren ifade kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. O halde kısa kenar x eksi beş, biz uzun kenarı bulacağız.
Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. O zaman bizim yapmamız gereken bu ifadeyi çarpanlarına ayırmak ve buradaki ikinci parantez içini bulmak. İki parantezini alacak olursanız öncelikle x kare eksi yirmi beş geldi. X kare eksi yirmi beş, x kare eksi beşin karesi şeklinde yazılabilir. Peki bu ise iki kare farkından x eksi beş çarpı x artı beş şeklinde yazılabilir. Baktığımızda iki ile x artı beşi çarparsak buradaki parantez içerisindeki sayıyı bulmuş olacağız. Çünkü x eksi beş çarpanını zaten görüyoruz. Geriye kalan iki çarpan buradaki sayıyı verecek. O zaman iki ile x artı beşi çarparsak iki x artı on olmuş oldu. Yani bizim K L uzunluğumuz iki x artı on şeklinde çıkmış oldu. Doğru cevabımız C seçeneği.